Seferde olan bir kimse için e, iki durum vardır. Ya münferiden namaz kılıyordur veya cemaatle namaz kılıyordur.
Hı hı. Evet.
Münferiden eğer bu kişi namaz kılıyor ise dört rekatlı farz namazları evet iki rekat kılacaktır.
Hı hı.
Eğer bu adam cemaatle namaz kılıyor ise bunun için de iki durum vardır. Kendisine uymuş olduğu imam ya seferidir veya kendisine uymuş olduğu imam mukimdir.
Bakayım.
Eğer uymuş olduğu imam kendisi gibi seferi ise burada da problem yok.
Problem yok.
Yine iki olarak kılacaktır dört rekatlı farzları. Ama uymuş olduğu imam eğer mukim bir imamsa o imama uymasıyla namazı otomatikmen dörde intikal eder.
Dörde çıkacak.
Dolayısıyla kardeşimizin ifade ettiği üzere iki rekatta selam vereyim, bu yanlıştır, veremez.
Yani.
Veyahut da bekleyeyim imamın dört rekatını bitirmesini bekleyeyim sonra beraber selam vereyim, bu da olmaz. İmama uyduysa velev ki son rekatta imamı yakalamış olsa bile, hatta son rekatta değil, selamdan önce imamı yakalamış olsa bile imama uyduysa otomatikman namaz dörde intikal edecektir ve o namazı dört rekat olarak kılması gerekecektir.
Hı hı. Dörde çık. Hı.